Atanın armağanı son ilçe Gündoğmuş. Can Gezikolikler konum itibariyle Batı Toros Sıra Dağları'nda bulunan Geyik Dağı yamacının alt bölümünde kurulan Gündoğmuş ilçemizin yüz ölçümü bin üç yüz otuz iki kilometre kare, rakımı ise dokuz yüz metredir. Gündoğmuş şehrimizin temel geçim kaynağı arıcılık ve hayvancılıktır. Ayrıca yaz döneminde turizmde istihdam edilmek üzere Alanya ve Manavgat ilçelerine göç vermektedir. Gündoğmuş doğal kaynaklar açısından oldukça zengin olup yayla turizmine uygun çok sayıda alanı bulunmaktadır. Şayet hazırsanız cennetten bir köşe Gündoğmuş şehrimizi bir imparatorluğun mirası Kaseyir şehir harabeleri, Susuz Dağ'da bir ibadethane Kolibrasus namı diğer Susuz Ayasofya, geçmişin penceresi Sezai Antik Kenti, antik çağlardan kalma Türk şehri Senir, namı diğer Kese Harabeleri, Saklı Mabet, Gedefini Mağarası ve Kilisesi, zengin mutfağı ile Karadere, namı diğer Atay Piknik Yeri, tarihe açılan bir yol Ali Köprüsü, doğanın mucizesi Su Uçtuğu Şelalesi, sıcak şehrin serin mekanı Pınarbaşı Piknik Alanı, doğanın fırçasından çıkan şaheser Uçan Şelale, bir vahşi yaşam merkezi Geyik Dağları, bir doğal mucize Çeyiz Deliği Mağarası, doğal bir spor merkezi Alara Çayı, şehrin çatısındaki göl Eğrigöl ile keşfetmeye hemen başlayalım inşallah. Gündoğmuş şehrimizin kadim tarihçesi. Gündoğmuş topraklarına ilk yerleşmenin başladığı dönem Romalılar dönemidir. İlçe sınırları içinde Romalılardan miras kalan birçok harabe ile Bizans dönemine ait kalıntılar bulunur. Selçukluların bölgeye nüfuz etmesiyle bugünkü Gündoğmuş toprakları Türklerin idaresi altına girmiştir. Yörenin topraklarında Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'a ait mührün bulunması bölgedeki Türkmen yerleşimlerini de açıklamaktadır. Beylikler döneminde Karamanoğulları Beyliği'nin egemenliğine giren Gündoğmuş, Yıldırım Beyazıt döneminde ise Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarına dahil edilmiştir. Cumhuriyet'in ilanıyla bu bölge köylerine hizmetlerin kolay bir şekilde ulaştırılabilmesi için Akseki ilçesinden ayrı bir idari statüye kavuşturularak bin dokuz yüz otuz altı yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatından önce ilçe haline getirilmiştir. Gündoğmuş ilçesi Gazi Mustafa Kemal Atatürk zamanında Türkiye Cumhuriyeti bünyesinden ilçe haline getirilmiş son yerleşim merkezi olarak tarihe geçmiştir.
Gündoğmuş'un iklimi. Gündoğmuş Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü bir bölgede yer almakla birlikte yörede yazlar kıyıdaki bölgelere nazaran daha serin, kışlar ise daha soğuk ve sert geçmektedir. Bir imparatorluğun mirası Kaseyir şehir harabeleri. Gündoğmuş şehir merkezinin dokuz kilometre batısında Taşahır sınırında yer almaktadır. Bölgede Roma döneminden kalma harabeler en eski harabelerden biridir. Gündoğmuş ilçesinde bulunan yazıtlar Kaseyir yerleşiminin Sezai kolonilerine ait olduğunu düşünülmektedir. Kaya merdivenler ile İşkale'ye ulaşılmaktadır. Kalenin tepe bölümünde kaya üzerine oyulmuş süslemeler ve işlemeler bulunan bir tapınak vardır. Susuz Dağ'da bir ibadethane, Kolibrasus, namı diğer Susuz Ayasofya. Antik kentin Susuz Dağı'nda bulunması sebebiyle antik kent Susuz Ayasofya ismiyle anılmaktadır. Roma İmparatorluğu ve Helenistik çağdan kalma kalıntılar vardır. Antik kentte lahitler, kaya içine oyulmuş mezarlar bulunmaktadır. Geçmişin penceresi Sezai Antik Kenti. Gündoğmuş şehir merkezinin iki kilometre güneybatısı içinde halk tarafından köy içi olarak adlandırılan yörede kurulmuştur. Tarihi kentte Yukarı Asar ve Aşağı Asar adında iki adet kale bulunmaktadır. Arkeologlarca Sezai kentinde keşfedilen bazilika ve bazilikaya ait yazıt ile ilgili çalışmalar devam etmektedir. Antik çağlardan kalan Türk şehri Senir, namı diğer Kesi Harabeleri. Antik kente girişte bulunan Mausoleum heybetli bir görünüm sergiler. Şehirde antik çağlara ait akropoller ve zengin evleri vardır. Antik kentte kiliseye rastlanılmaması ve Senir isminin Türk ismi olması sebebiyle kimi arkeologlar buranın antik bir Türk kenti olduğunu iddia etmektedir. Saklı Mabet, Gedefini Mağarası ve Kilisesi. Gündoğmuş şehir merkezinin beş kilometre kuzeybatısında Karadere köyünde yer alan bir dağda konuşlanmıştır. Ulaşım için bitki örtüsünün yoğunluğu ve güvenlik nedeniyle yerel bir rehberin eşlik etmesi tavsiye edilmektedir. yirmi metre yüksekliğinde ve on üç metre uzunluğunda olan mağara sığınak olarak kullanılmıştır. Mağara duvarında yer alan yazıtlardan kilise olarak kullanılmadan önce sözde bir tanrıçaya ibadet edilmek üzere oluşturulmuş bir mabet olduğu düşünülmektedir. Zengin mutfağı ile Karadere, namı diğer Atay piknik yeri. yirmi dört saat açık olan piknik yeridir. Kendin pişir kendin ye servisinin yanında zengin bir Türk mutfağı menüsü de vardır. Ayrıca yöreye has yemekleri de burada tadabilmeniz mümkündür.
Tarihe açılan bir yol Ali Köprüsü. Alara Çayı üzerinde bulunan köprü Helenistik çağdan günümüze kadar gelmektedir. Köprü özellikle eskiden göçerler tarafından yoğun olarak kullanılmaktaydı. Doğanın mucizesi Su Uçtuğu Şelalesi. Gündoğmuş şehir merkezine iki kilometre uzaklıkta yer almaktadır. Sakinlik arayanların uğrak yeri olan bir alandır. Şelalenin kenarındaki alanlar piknik yapmak ve dinlenmek amacıyla kullanılmaktadır. Sıcak şehrin serin mekanı Pınarbaşı Piknik Alanı. Gündoğmuş şehir merkezine dokuz kilometre mesafede bulunan bir mesire alanıdır. İçerisinde yüz yıllık köknar, çınar ve sedir ağaçları bulunmaktadır. Piknik alanından geçen pınar soğuk suyuyla mesire alanının havasını serinletmektedir. Doğanın fırçasından çıkan bir şaheser, uçan şelale. İki bölümden oluşan şelalede ilk bölüm altmış iki metre, ikinci bölümde yetmiş sekiz metre yükseklikten dökülmektedir. Şelalede rafting yapma imkanının yanı sıra yürüyüş ve safari imkanları da mevcuttur. Vahşi Yaşam Merkezi Geyik Dağları. Sıra Dağlar Taşeli Platosu'nda kuzeybatıdan güneydoğuya doğru uzanır. Bölgede sedir, ardıç, maki toplulukları, toros köknarı, karaçam, kermes ağaçları bulunmaktadır. Bölgedeki hayvan çeşitliliği bakımından gökkuzun ve sakallı akbaba kuş türlerini, nesli tükenme tehlikesi altında olan yaban keçisini, bir endemik tür olan Lysialemapha atifi ismiyle anılan bir tür semender, Pamfilya kertenkelesi türlerini görebilmemiz mümkündür. Doğal bir mucize Çeyiz Deliği Mağarası. Soğuk ve nemli bir havası olan mağaranın Damlataş mağarasına benzer sarkıt ile dikitlerden oluşan bir yapısı vardır. Mağara büyük salon ile giriş bölümleriyle iki kısımdan oluşmaktadır. Doğal Spor ve Rekreasyon Merkezi Alara Çayı. Çayın toplam uzunluğu seksen iki kilometredir. Çay üzerinde rafting ve kano sporları yapılabilmektedir. Ayrıca akarsuyun etrafında yürüyüş, fotoğrafçılık, yüzme, piknik ve balık avlama gibi faaliyetlerin yapılabilmesi de mümkündür. Şehrin çatısındaki göl Eğri Göl. Geyik Dağları bölgesinde bulunan göl iki bin yüz metre rakımda yer almaktadır. Taşeli platosunda bulunan göl birçok endemik türe de ev sahipliği yapmaktadır. Yoğun kar yağışı alan bölgede Mayıs aylarında bile kar görmek mümkündür. Karların erimesiyle akan suların oluşturduğu menderesler ve kar yörede muhteşem bir manzara oluşturmaktadır. Gündoğmuş'a ulaşım.
Gündoğmuş şehrimiz Ankara'ya D yedi yüz on beş üzerinden beş yüz kilometre ile altı saat, İstanbul'a D iki yüz E doksan üzerinden yedi yüz seksen beş kilometre ile on saat, İzmir'e E seksen yedi üzerinden altı yüz kilometre ile sekiz saat, Antalya şehir merkezine Mersin Antalya yolu D dört yüz üzerinden yüz kırk bir kilometre ile iki buçuk saat, İlçeye en yakın havalimanı konumundaki Antalya Havalimanı'na ise Mersin Antalya yolu D dört yüz üzerinden yüz otuz iki kilometre ile iki saat on beş dakikalık mesafede bulunmaktadır. Gündoğmuş ilçemize Antalya şehir arası otogarından kalkan minibüsler ile ulaşım da mümkündür. Doğanın diğer adı Gündoğmuş'a yelken açın. Başta arkeolojik kalıntılar ve kültürel değerler ile bezenmiş Gündoğmuş şehrimizde doğal güzellikleri de sıklıkla rastlanır. Özellikle yaylalar ilçede hem önemli bir turizm değeri oluşturmakta hem de kıyı kesimde oturan vatandaşlar için yaz aylarında yaylak olarak kullanılmaktadır. Gündoğmuş samimi insanları ve misafirperverliği ile siz can gezikolikleri beklemektedir. Öyleyse yanınıza sağlığı ve huzuru alın. Doğanın diğer adı Gündoğmuş'a yelken açın. Hep seyahatte elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.